Evet, yatay video deniyoruz. Küçük Maviş'in yatay görüntüleri. Ufak, küçük. Keki yakından zoom out yaptı.
Çek keki de. Çek şimdi ben mesela streç camını da çek devamlı.
Masada bıçak var. Bıçakla kimseye bir şey yapmayı planlıyor musunuz?
Hayır canım.
Kek bahane olmasın yani.
Olur mu öyle şey? Çek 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 sen. Onu da atabilirsin yani.